Hep birlikte gerçekleştirdik. Barış annelerinin, adalet nöbeti tutan annelerin talepleri var ve aslında bu taleplerini tüm kamuoyuna duyurmak için buradalar. Bizler DEM Parti Kadın Meclisi olarak bu taleplerin karşılık bulması için birlikte dayanışma içerisindeyiz. Aslında asıl amacımız bu taleplerin Adalet Bakanlığı'na ulaşmasıdır. Bunu da gerçekleştirmek için kendisinden randevu da talep ettik. Ancak kendisi burada olmadığı için görüşme sağlanamadı. Ancak bizler taleplerimizi dosya şeklinde Adalet Bakanı yardımcısına teslim edeceğiz. En azından taleplerimizi bilsinler, bu sesi duysunlar istiyoruz. Şimdi özellikle biliyorsunuz cezaevlerinde açlık grevleri söz konusu ve açlık grevleri bugün 100'e aşkın cezaevinde gerçekleşiliyor. Ve bu açlık grevleri bugün itibariyle 65. gününe girdi. Ve 65 gündür aslında cezaevinde siyasi tutsaklar hak, hukuk, adalet için mücadele etmektedirler. Hak, hukuk, adalet mücadelesinin de İmralı tecrit sisteminin ortadan kalkmasıyla gerçekleştiklerini belirtiyorlar. Yani bu ülkede İmralı tecrit sistemi aynı zamanda bütün cezaevlerine yayıldığı için cezaevlerinde artık adalet yok, hak yok, hukuk kalmamış bir hukuksuzluk sistemi inşa edilmiştir. O yönüyle cezaevlerinde açlık grevi başlatan siyasi tutsaklarla birlikte adalet nöbetleri de bugün Türkiye'nin ve Kürdistan'ın birçok illerinde gerçekleşiyor. Adalet nöbetlerini 59. gününe vardıran iller arasında Diyarbakır, Mardin, Van, Adana, Mersin, İzmir, İstanbul ve Ankara var. Ve gün be gün aslında adalet nöbetleri tüm ülkede illere yayılmış durumda. Mardin'de, Ankara'da, birçok kentlerde bu nöbetlerle aslında siyasi tutsakların başlatmış oldukları açlık grevlerine bir şekilde Türkiye'de kamuoyu oluşturmak istiyorlar ve aynı zamanda seslerinin duyulmasını istiyorlar. Bu yönüyle de biliyorsunuz ki bu ülkenin hapishaneler sistemi en çok bu ülkenin demokrasisini askıya alan bir sistem ve rejim halinde. Her gün cezaevlerinde hasta tutsakların ölüm riskiyle yaşadıklarını görüyoruz. Ve bazen cenazeler geliyor ve bu cenazelere sebep olan şey de Adalet Bakanlığı ve Adli Tıp Kurumlarının hasta tutsakları hiçbir şekilde hesaba katmamasından kaynaklı. Bu hak, hukuk, adalet mücadelesini gerçekleştirmek için aslında annelerimiz de, barış anneleri de bütün kamuoyuna çağrıda bulunuyorlar. Özellikle bu ülkede savaş politikalarından vazgeçilmesi ve barışın tesis edilebilmesi için Sayın Öcalan üzerindeki tecritin kaldırılması ve açlık grevinde Siyasilerinin karşılanmasını talep ediyorlar. Bugün burada ülkenin birçok yerinden gelen barış annelerinin seslerine tüm ülkenin kulak vermesi çağrısında bulunuyorum. Bu yönüyle de dayanışmayı sürdüreceğimize bir kez daha vurguluyorum. Şimdi de tüm anneler adına, adalet nöbeti sürdüren anneler adına, barış anneleri adına, hak, hukuk, adalet mücadelesi yürüten insanlar adına barış annelerimizden arkadaşımız konuşacak. Sözü ona veriyorum.
Basına ve kamuoyuna. Öncelikle Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan üzerinde asrı bulunan tecrit rejimine son vermek ve faşizm Türkiye ve Kürdistan halklarına yönelik baskıları yenilgiye uğratmak amacıyla 1 ve 15 Şubat arası yapılacak olan Büyük Özgürlük Yürüyüşü'nü selamlıyoruz. Uluslararası bir komplo sonucundan İmralı F tipi güvenlik cezaevinde ağır tecrit koşulları altında tutulan Sayın Öcalan'da 25 Mart 2021 tarihinde itibaren hiçbir şekilde haber alınamamaktadır. Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan üzerindeki tecrit ve toplumla yeniden buluşması barışçıl ve demokratik bir yaşamın yegane yolu olacaktır. Bu vesileyle de buradan bir kez daha kadınları barış, özgürlük ve demokrasi isteyen bütün kamuoyunu, uluslararası kurum ve kuruluşları İmralı işkence sistemine karşı mücadeleyi yükseltmeye çağırıyoruz. Kamuoyunun da bildiği üzere Türkiye'deki 100'e yakın hapishanede yüzlerce tutsak Öcalan üzerinde uygulanan tecritin kaldırılarak fiziki özgürlüğün sağlanması ve Kürt sorununda demokratik barışçıl çözüm talebi ile 27 Kasım 2023 tarihinde açlık grevi eylemine başlanmıştır. Açlık grevleri bugün itibariyle 65 gününü doldurmuş olmaktadır. Adalet Bakanlığı, Türkiye Büyük Millet Meclisi ve Avrupa İşkenceyi Önleme Komitesi SPİT'i başta olmak üzere yetkili bütün ulusal ve uluslararası kurumları açlık grevlerinin sonlanması için tutsakların bütün taleplerini yerine getirmeye ve Öcalan üzerindeki uygulamaları tecriti kaldırmaya yönelik gerekli hukuki ve siyasi adımı atmalıdır. Aksi takdirde tutsakların yaşam ve sağlık hakkına yönelik ortaya çıkacak ağır sonuçlarda da yine saydığımız bu kurumların sorumlu olacağını tekrar hatırlatıyoruz. Bizlere tutsak yakınları olarak hapishanede başlatılan açlık grevlerine destek olmak ve İmralı tecritini kırmak amacıyla Kürdistan ve Türkiye'nin birçok kentinde adalet nöbetlerine başlamış başlamış bulunmaktayız. Bu kapsamda Barış Anneleri, Tutsak Yakınları ve TEJA öncülüğünde başlattığımız adalet nöbetleri Diyarbakır, Mardin, Van, Adana, Mersin, İzmir, İstanbul ve Ankara'da kesintisiz bir şekilde devam etmektedir. Başlatılan adalet nöbetleri bugün itibariyle 59. gününü doldurmuş bulunmaktadır. Buradan bir kez daha belirtiyoruz. Tutsakların talepleri taleplerimizdir. Talepleri sağlayıncaya kadar da özgürlük, adalet taleplerimiz devam edecektir. Tecrit rejiminin bir başka yüzü de hasta tutsaklara yönelik politikalardır. Sivil toplum örgütlerinin 2022 yılını verilerine göre Türkiye hapishanelerinden 651'i ağır olmak üzere 1517 hasta tutsak bulunmaktadır. Bütün kamuoyunca da bilindiği üzere gerçek rakam bunun çok üzerindedir. İmralı'da uygulanan ve hapishanelerde başta olmak üzere giderek Kürdistan ve Türkiye halklarına uygulanan tecrit politikaları sonucunda hemen hemen her gün hapishanelerde ölümler yaşanmaktadır. Hapishanelerde yaşamını kaybedenlerin yüksek çoğunluğu da hasta tutsaklardır. Hasta tutsakların durumunu görmezden gelen ve hapishaneleri birer işkencelere çeviren Adalet Bakanlığı başta olmak üzere yetkili bütün bir çözüm ve hasta tutsakların üzerlerine özgürlüklerine için gerekli bütün adımlar atılmalıdır. Son olarak yeniden ifade ediyoruz. Öcalan üzerinde uygulanan tecridin kaldırılarak fiziki özgürlüğünün sağlanması için başta kadınlar olmak üzere bütün kamuoyu ve uluslararası toplumu taleplerimizi sahiplenmeye ve güçlendirmeye çağırıyoruz. Bu vesileyle de Adalet Bakanlığı başta olmak üzere yetkili bütün kurumlara görevlerinin gereklerini yapılmalarını tekrar hatırlatıyoruz.
Değerli arkadaşlar, basın toplantımız burada bitti. Teşekkür ediyoruz. Şimdi ben ve iki barış annemizle birlikte Adalet Bakanlığı'na talepleri iletmek üzere gideceğiz.